Arkadaşlar hepinize esenlik diliyorum. Tam Eskişehir'deyim, okulumun yanında. Melahat Ünügür'de da videoyu başlatayım. Şimdi tabii bir şeyler anlatacağım kısaca ama tatsız bir konuyla başlayacağız aslında. Cuma günü haber aldık. Annemin tetkikleri oldu. Beyinde tümör çıktı. İyi huylu. İyi huylu tümör çıktı. Tabii ama ne kadar iyi huylu olsa da erken teşhis edilse de yani bu rahatsız edici, insanı rahatsız eden bir konu. Şimdi insanlar işte sağ olsunlar şey yapıyor, hani desteklerini gösterecek, hepsi iyi niyetli. Ondan hiçbir şüphem yok. Fakat şey diyorlar mesela, yani aradıktan sonra ah kızım ya, bu yaşta bu başına gelecek mi? Niye başına geldi senin, tüh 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 falan. Yani kötü haber alan insanlara bunu yapmayın. Herhangi bir konuda da böyle olabilir. Yani adama bakıyorsun, yani felç geçirebilir, kaza yapabilir, ölüm haberi alabilir falan. Temmuz ayında dedemi kaybettik. Ya biz milleti teselli ediyoruz. Yani vah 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 niye başımıza geldi falan diyor. Ya insan, her şey insanlar için. Her şey olabilir. Başınıza her şey gelebilir. Yani Allah göstermesin daha büyük şeylerden. Eskişehir sürücüleri. Bu Eskişehir sürücüleri var ya, neyse yani. Her şey insanın başına gelebilir ama önemli olan nedir biliyor musunuz? Bu insanlarla konuşurken vah niye başınıza geldi ya, böyle mi olsun? Bunu yapmayın. Yani o insana desteğinizi göstermek istiyorsanız umut verin, moralini yükseltin. Yani ah niye başına geldi genç yaşta. Ya o kadar değişik bir şey ki yani vah vah işte dedemi mezara koyduk. Ben indim mezara falan. Akşamında geliyorlar, vah İsmail abi orada işte kalacak tek başına soğukta falan. Ya dramatize etmeyin bu kadar ya. Ya zaten aile orada cenazeyle uğraşıyor, kaybından dolayı üzgün. O yetmiyor, ıvır zıvırla uğraşıyor bir de yani. İnternette de vardı ya Ekşi Sözlük'te, yemek memek getiriyor bilmem, onlarla bütün hepsininle uğraşıyor. Onun üstüne bir bakıyorsun bir de adamları teselli edeceksin ya. Annem başına geldi bu olay. Annemi arıyorlar destek için. Arayanları teselli ediyoruz yani. Ya moral yükseltin. Moral yükseltici konuşmalar yaparsınız. Yani eskiden ne güzel bak, telefonla konuşma adabını bile anlatıyorlar. Telefonu kim arıyorsa, arayan kimse, ben şu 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 şuradan arıyorum veya şirketten arıyorsa şununla görüşebilir miyim? Şu konu hakkında veya neyse. Bunların hepsini açıkla. Arayan kişi açıklar. Askerdeki gibi ya, oradaki sistem çok güzeldir her konuda. Dersin ki ben Emre Çetin, işte ne bileyim şuradan arıyorum.
Şuradan arıyorum. İşte bilmem kiminle görüşmek istiyorum. Bitti. Alo! Hüseyin orada mı Hüseyin? Alo! Dayı sen kimsin? Hüseyin diye biri zaten yok burada. Panik yapıyor falan. Yani biraz işte bu görgü, adab, okullarda bunu öğretmiyorsan bana ne dağların denize paralel olmasından ya. Ne diyeyim işte, kısaca bunu anlatmak istedim. Esen kalın. İnsanlara moral verin. Tanıştığınız insanlara da. Kilo aldın mı? Aa, kilo mu verdin? Çocuğu niye yapmadın? Her boka maydanoz olmayın ya. Yani sizin için konuşmuyorum, direkt herkes için. İnsanlara moral verin. İnsanların zaten kötü haber, herkes kötü haber söylüyor. Herkes birbirine böyle bir şey olsun da içimiz rahatlasın falan, böyle bir kafa var. İnsanlara destek olun. Sizin yanınızda güçlü hissetsin insanlar, zayıf değil. İnsanlar güçlü hissederse güçlü olurlar ve siz güçlü insanlardan oluşmuş çevreye sahip olursunuz. Kendinize iyi bakın, esen kalın.